Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün efsane bir videoyla karşınızdayız abi. Görmüş olduğunuz Oshkosh Helmet asker aracımızla birlikte tam 5 dorse 80 ton ağırlığında mühimmatımızla bir U dönüşü yapacağız arkadaşlar. Nakliyatın son anlarındaydım. Dedim ki bu anı çekmemiz gerekiyor. Bu anın anısı olması lazım bize dedim ve kaydı açtım. Arkadaşlar şöyle videoyu izlemeye başlamadan önce size zahmet bir videoyu beğenip yorumlarda daha çok nasıl içerikler, hangi arabaları görmek istediğinizi belirtirseniz çok memnun kalırım. Şöyle bir yavaş yavaş çıkışımızı yapalım. Abi 80 ton tam bir canavar. Arkadaşlar aracın içini göstereyim size. Şöyle şurada bir tuvalet peçetemiz var. O tuvalet peçetesinin orada ne işe yaradığını çok soran oluyordu Facebook yayınlarımızda özellikle. <laughs> Onu belirteyim. O arkadaşlar şimdi biz kamyoncu tırcı adam olduğumuz için yani ihtiyaçlarımızı arabanın içinde görüyoruz yani. Bu nasıl? İşte çay içmek, kahve içmek, yemek yemek tarzı durumlar. Bu durumlarda ne oluyor? Tuvalet peçetesi bize lazım oluyor arkadaşlar. Biz de ne yapalım? O şekilde kullanıyoruz. Evet abi, U dönüşü yapacağımız noktaya geldik. Çok manyak bir dönüş bizi bekliyor olacak. Buradan yukarı çıkmamız gerekiyor arkadaşlar. Sol taraftaki köprüden yukarı çıkmamız gerekiyor. Ama maalesef şuradaki ağaçlardan kaynaklı bir sıkıntı yaşıyoruz. Bize engel oluyor. Dönemiyoruz. O yüzden ilerideki köprüyü kullanacağız buradan. 5 dorseyle dönmek için başımıza neler gelecek? Bakalım başımıza neler gelecek, merakla bekliyoruz abi. Bir saniye şimdi. Şimdi dur abi, şöyle bir alalım aracı kenara doğru. Ya şimdi buradan niye dönemediğimizi az çok zaten birçoğunuz anlamışsınızdır arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Ya buradan bu araba çıkar. Bu araba zaten canavar bir araba. Hani ondan yana problem olmaz. Ama dorseler her türlü şu ağaca takacak. İster istemez buradan ağaç dorsenin arasına girdikten sonra abi daha bunun kurtuluşu yok. Daha bunun kurtuluşu yok yani. Bundan kaynaklı abi gidip ileriden döneceğiz. Arkadaşlar şimdi bu görmüş olduğunuz 5 dorse Oshkosh Helmet 80 ton mühimmatlı aracımızın buradan U dönüşü yapıp yapamayacağını oyluyoruz, tamam mı? Bak videonun devamını izlemeden abi. Videonun devamını izlemeden abi başardığımızı düşünenler ve başaramayacağımızı düşünenler lütfen şöyle bir yorumlarda belirtsinler abi. Allah ne verse bir yorumlarda belirtsinler. Eğer bu tarz içerikler hoşunuza giderse bu tarz içeriklerin devamını çekmeye devam edeceğiz. Ekstrem yollar ve ekstrem yükler şeklinde. Allah ne verdiyse kazamız mübarek olsun. Hakkınızı helal edin. Çıkışımızı yapıyoruz abi. Dur. Gel şimdi abi şöyle. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Biraz odaklanacağım arkadaşlar burada. Şöyle. Heh. Tekerin bir tanesini şöyle az aşağı düşürdük mü?
Gelsene abi. Allah Allah. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle azıcık kendi bilgisayarımın sesini açacağım. Kusura bakmayın. Allah. <laughs> Bu da şeydi. Yemek tabakları. Biliyorsunuz gamer'ız yani. <laughs> Gel abi şöyle. Gel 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 gel. Allah, o dorseleri biraz köprünün üstüne çıkarttık ama genişe almak zorundayım yani mecbur. Mecbur abi, o dorseler oraya mecbur çıkacak. Sakin. Sakin. Allah, takıldı. Takıldı abi. Anam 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 taktık. Bir saniye dur. Arka dorse şeye takıldı. Köprüye takıldı arkadaşlar. O dorsenin her türlü oradan geçmesi gerekiyor. Dara girmememiz lazım. Heh. Tamam. Süper oldu. Süper oldu abi. Şimdi asıl mecere başlıyorum. Mecere. Gel bakayım. Asıl zurnanın hard hurt zar zurt cart curt hard hurt dediği yere geldik arkadaşlar. Yavaş. Yavaş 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 yavaş. O. Gel. Gel abi, topla gel. Arkadaşlar eski model araç olduğu için yani isterseniz direksiyonu zor dönüyor. Oğlum benim araba geri gelmiyor. Bir saniye. Ana. Heh. Tamam şimdi oldu. Şimdi oldu. Abi çok zorlanacağız ya. Kesinlikle çok zorlanacağız. Onun farkındayım. Biraz daha gelmen lazım. Çok az daha gelmen lazım geri. Heh, tamam. Tamam abi. Başarırız ya. Başarıyoruz arkadaşlar. İnanıyorum. İnanıyorum başaracağımıza. İnanmak başarmanın yarısı değildir arkadaşlar yani. Biz inanıp da başaramadığımız çok şey gördük. <laughs> Bir saniye. Tamam. Şu tekerlerin bir tarafı yukarıda olsa yeterli şu an bizim için. Lan takılıyor araba. Bak şuradaki çıkıntı var ya. Oradaki çıkıntıya takılıyor abi. Oo, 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 gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor. Dur, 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 dur. Çekmedi abi, dur. Tahmin ettiğim gibi olmadı. Tahmin ettiğim gibi olmadı. Allah, Allah. Tamam, buradan yukarı Allah, ne oluyor lan? Gel abi. Gel, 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 gel. Gayet güzel, gayet güzel. 10 numara çıktık. Şu anda 10 numara çıktık. Yılan gibiyiz abi. Yılan gibiyiz. Şimdi önemli olan artık buradan sonrası. Şu köprünün kenarları var ya abi. Şuralar. Bakın. Şu köprünün kenarlarını da kullanmamız gerekiyor buradan. Bu aracı döndürürken ara ara oralara basacağım. İnşallah çökmez. Bu köprü bizi nasıl tartıyor diye sorarsanız. Şu an bir aracın etrafından tur attırayım mı size? Bak şu an bir aracın etrafından tur attırayım size. Abi bu ne? Bu ne, gözünü seveyim. Bu nasıl bir görüntü? Abi gerçekten öyle bir şeyle karşılaşsanız ne yaparsınız? Bir saniye.
Gel bakayım. Hadi aslanım, başarabiliriz. Başarabiliriz. Oğlum biz buraya yanlış girdik ya. Bir şey değil mi? Biz buraya çok yanlış girdik arkadaşlar. Aha. Aha. Biz buraya oldukça yanlış girdik. Anam. Anam. Yani şuradan köprü içeri girdikten sonra biraz daha manevra alanı bırakacak şekilde hareket etmemiz gerekiyor. Ama lastikleri düşüreceğiz. Yapacak bir şey yok. Lastikleri düşüreceğiz abi hafif hafif. Öne arkaya, öne arkaya bu şekilde düşüre düşüre. Abi geri gelmen lazım. Heh. Tamam. Ne oldu? Arka lastik takıldı lan oğlum. Çek. Arka doğrusu arka teker takıldı arkadaşlar şu. Bu arada aracımız 8x8, 8 çeker. Tüm lastikler çekiyor abi. Çekişi çok güçlü bir araç. Anam anam, dur dur dur, böyle olmadı. Bir öndekine bastırmamız lazım şu ön tekeri. Ön tekeri bir öndekine bastırmamız lazım. Tamam.
It's the calm before the storm. Things aren't as they were before. You best start bracing. Did you think you could keep us out? Shut the gates, forget us now.
Tamam. Böyle gel. Böyle gel abi.
Times are changing. Can you hear the sound? Can't stop us now.
Biz burayı dönene kadar akşam oldu abi. Az önce gündüzdü. Biz dönüşü yapana kadar akşam oldu valla. Aha gitti. Arka dorse gitti. Bir saniye. Geçmiş olsun. Of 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 of. Çok kötü oldu.
Can you hear the sound?
Çok kötü oldu. Oo. Gelecek mi? Geldi vallahi geldi abi. 8x8 Oshkosh nasıl çekmesin be. Anam. Ben onu der demez peki arabanın patiye sarması arkadaşlar. Fiziğe bak abi. Şöyle bir havayı da aydınlatalım mı?
Arabanın ciğerini söküyorum arkadaşlar şu anda. Arabanın resmen ciğerini söküyorum. Gel bakayım. Tabii ki çekişte zorlanıyor abi biraz. Ya ister istemez 8x8 de olsa abi, Oshkosh Helmet de olsa sonuçta bir 80 ton mühimmat var arkada yani. Tam 5 dorse arkadaşlar, kolay değil. Dayıcım saygılar. Saygılar. Şimdi şuradan ilerideki köprüden de yine yukarıya çıkmamız lazım. Yoldan dönemiyoruz abi. Yoldan dönüş kurtarmıyor çünkü. Aha ne oluyor lan benim araba? 5 dorse dönemiyorsunuz. Köprüden yukarıya çıkıp direkt yukarıya çevirmeye çalışacağız. İnşallah. Of, altına vurduk be. Ulan çok kötü vurduk altına. Tabii onu da başarabilirsek inşallah, çıkabilirsek buradan. Oo. Yalnız bir şey değil mi? Biz çok yanlış bir hareket yaptık galiba arkadaşlar. Galiba çok yanlış bir hareket yaptık. Buradan birazcık sert dönmem lazım. Oo. Tabii oldukça büyük yanlış bir hareket yaptık abi. Dingilleri de şöyle az bir kaldıracağım. Galiba yoldan gitmemiz gerekiyordu ya. Galiba yoldan gitmemiz gerekiyordu arkadaşlar. Of of of. Hadi hadi. Başarabiliriz abi. <laughs> Başaramadık abi.
Neyi başaramadın?
Allah kahretmesin. Abi son dorse bak son. Heh. Heh. Son dorse şunu da çekse tamam. Tamam vallahi şükürler olsun ya. Vallahi bir an hiç çekemeyeceğiz zannettim abi. Bir an hiç çekemeyeceğiz zannettim. Gel abi. Şuradan direği de takmadan geçtik, süper. Allah bak bu adamlar bizi bekliyormuş burada. Saygılar. Saygılar arkadaşlar. TSK çalışıyor. TSK çalışıyor. Gel bakayım. Baksanıza abi yılan gibi süzülüyoruz be. Allah genişten alayım derken az daha kaydırıyordum arabayı aşağı. Tamam gayet güzel. 10 numara. 10 numara valla gelen giden de yok. Şöyle bir 2 atayım mı? 2 de çeker mi burayı? Çeker herhalde ya.
Tamam, oldukça başarılı ya. Oldukça başarılı. Vallahi hiçbir yere takmadan bırakmadan getirdik buraya kadar abi. 3'te biraz zorlandı bak. 3'te çekmedi abi. Şu anda araç 40'ta falan. Gerçi çekiyor yani. Çekmesine çekiyor da tabii böyle alıp gidemiyor yani. Sonuçta 80 ton abi, arkada zincir vurmuşlar gibi. Dayıcım, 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 Allah, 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 ne yaptın sen oraya? Niye giriyorsun öyle ya? Ya niye öyle geliyorsun? Aklımız gitti. Of, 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 of. Lan direklere takacağız. Arabalara takmadık, direklere takacağız burada. Arabalara takmayıp direklere takılıp kalırsak gerçekten üzülürüm yani. Lan rampa aşağı biraz fazla saldım. Motor freni falan anca tutuyoruz arabayı. Memur bey az bir bekler misiniz orada memur bey? Biz gelene kadar bekleyin please. Gel abi. Şanzımandan sesler çıkmaya başladı arkadaşlar. Oha, burada direğe takılır ama bu. Ana Allah. Ne oldu? 6 vurdu. 6 vurdu. Dorseyi vurduk zannettim ben. Tamam. Başarabiliriz. Dur bakayım. Allah Allah. Araç ileri gelmiyor ya. Araç. Heh. Tamam, şimdi oldu. Şimdi oldu abi. Dur, memur bey ne kadar mesafe var? Daha var. Tamam, güzel. Güzel vallahi, burayı da döndük. Abi burada bizim önümüzü kesmemeleri lazım. Yoksa Allah seni kahretmesin. İşte bundan bahsediyordum. Az dur. Geç abi sen oradan. Burada bizim önümüzü keserlerse sıkıntı yaşarız abi. İnşallah kimse gelmez karşıdan. Tamam, güzel. Güzel. Eyvallah Datça'cığım. Çok teşekkür ediyorum beni beklediğin için. Cansın, ciğersin. Adamsın, adamın kralısın. Vallahi iyi oldu, güzel oldu ya. Problem yaşamadan arkadaşlar bu olayları da hallettik. Dur, oraya nasıl girebiliriz? Anam yok, buradan giremeyiz. Bir ileriden gireceğiz abi. Şuradan gireceğiz. Yılan gibi süzüle süzüle gireceğiz abi. Buradan biraz taşı toprağı ezebilirim. Pek sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Başın toprağın üstünden. Heh.
Süper. Vallahi süper. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Size zahmet. O neydi lan? Arka bir yere takıldı herhalde. Videoyu beğendiyseniz ve bu tarz içeriklerin devamı için lütfen videomuzu bir beğenmeyi ve yorumlarınızı belirtmeyi lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın abi. Bir dahaki YouTube videomuzda görüşmek üzere. Ben burada askeri eskortlara bekleyeceğim arkadaşlar. Eskort araçlarla birlikte gidecek askeriye bu yük. Bilginiz olsun. O yüzden buraya park ettik. Buradan bir yakıt takviyesi falan da olacak zaten. Şu an benzinli arka tarafındayız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki Aykut Küçük videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi davranın arkadaşlar.